Herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Bu seferki teslimini yaptığımız proje İpsala Koyuntepe köyünde Şimşekler Tarım'a yaptığımız bu proje 105 metrekare. Bu bağımsız, dışarıdan böyle bu şekilde bir banyo tuvaletimiz var. Bu bağımsız. İçerisinde alakası yok. Böyle bu şekilde. Bu proje İpsala Koyuntepe köyünde 105 metrekare bu proje. Böyle bu şekilde. Her zamanki gibi bütün projelerde olduğu gibi giriyoruz bir ayakkabılık. Biz burada altyapı tesisatlarını yaptık. Müşterimiz de bu şekilde ısınma sistemine elektrikli kombi taktı. Böyle bu şekilde. Bu projede sadece kır evi olduğu için bir tane büyük bir yatak odası var. Böyle. Bu şekilde. Banyo tuvaletimiz burada bu şekilde. Dışarıdaki bağımsız, dışarıdan girilebilen bir banyo tuvalet. Böyle. Bu proje Şimşekler Tarım Koyuntepe'ye yaptık. Bu bir kır evidir. Ama bizim kalitemizde kır evi, yer evi yok. Bizim kalitemiz bu. Isınma sistemimiz bu şekilde yaptık. Peteklerimizi taktık. Bir tek kombi bize ait değil. Müşterimize bir de baca taktık. Farklı düşünceler olur. Kuzine koyulur, soba yakılır. Burası mutfak dolaplarımız. Burada sürekli yemek pişeceği için ayrıca buraya bu şekilde bir cam koydum. Yani içerisi buhar yapmasın. Böyle.
Mükemmel bir verandamız var ve manzara da mükemmel. İleride cam balkon kapatır diye buraya da petek yerlerine, altyapı tesisatlarını bıraktık. Cam balkon kapatırsa bir tek iki petek takması kalıyor. Böyle. Verandamızdan içeri girdik. Büyük bir mutfağımız. Böyle bu şekilde. 105 metrekare bu proje. İpsala Koyuntepe köyünde Şimşekler Tarım'a ait. Burası kır evi. Yani yazın burada arazide çalıştıklarında burada konaklamak için. Böyle bu şekilde. Müşterimizin isteği doğrultusunda bunlar tarafımızdan yapılmıştır. Burada yeme içme bol olacağı için güzel bir kiler koyduk. Böyle. Her şeyimiz bu şekilde hazır. Böyle. Burası arazide bir ev olmasına rağmen kesinlikle kaliteden ödül vermek bizim işimiz değil. Bizim kalitemiz bu. İpsala Koyuntepe köyünden herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Patron da camdan bakıyor zaten.